Hop burada. Oo, neredesin?
O
Oho lan dur vurma lan, ne olacak, dur vurma lan, ne olacak lan, lan yapma lan, lan lan kıyma kıyma bana dur.
Tabii efendim.
Bunu mu alsak arkadaşlar? Evet bu çok güzel hakikaten. Şey buz aldık, güzel bir şey bence arkadaşlar. Hatta bunu kuşanalım abicim. Basalım diyorum arkadaşlar. Bastık gerçekten de çok hızlı bir şekilde bastık ki ben bile bu kadar hızlı basacağımı düşünmemiştim arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bismillah dedik beraber. Beraber hoppala. Evet arkadaşlar, bugün gelip çattı. Sonra arkadaşlar mistik mağazamız geldi. Hızlı bir şekilde giriyoruz bu arada arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi bugün arkadaşlar, yani ertesi gün arkadaşlar indirim mağazamız geldi, yani mistik mağazamız. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şansımızı deneyeceğiz. Hamza sence kaç indirim gelir?
Yüzde yetmiş iki.
Hocam o zaman basıyoruz arkadaşlar, bence biz seksen kaparız ya. Haydi bismillah diyoruz o zaman. Aga yetmiş altı ama daha iyidir ya.
Aa.
Yine yetmiş ikiden iyidir Hamza yani.
Yaklaştım ama.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Neyse arkadaşlar geldik şimdi hocam. Ne var arkadaşlar, şimdi bakıyorum burası full trivırı boş ya, bu ne ya?
Bana yüzde.
Geçen arkadaşlar buna benzeyen bir tanesi bedava geldi ya. Buna şimdi elmas mı vereceğiz arkadaşlar? Tabii ki hayır. İndirim alanında fakiri geldi, denk geldi bize. Arkadaşlar şöyle bir profil var, çok beğendim, bunu alayım abi, bak bunu alırım. Bunu beğendim arkadaşlar, beni yansıttığını düşünüyorum yani. Ee, onun dışında bu da onun şey herhalde.
Bu da onun modeli.
Daha doğrusu o avatardı bu profil arkadaşlar.
Güzel bir buz ya. Bu eskilerden.
Bunu mu alsak arkadaşlar? Evet bu çok güzel hakikaten. Buna değer arkadaşlar. Şey buz aldık. Güzel bir şey bence arkadaşlar. Hatta bunu kuşanalım abicim. Bunu bilmiyorum şimdi. Bu neymiş? O bu bize lazım olur bu arada arkadaşlar. Bu bize lazım olur. Bir açalım arkadaşlar. on altı parça.
on altı tane çok güzel.
on altı parçaya ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bakarız arkadaşlar şimdi. Aga kız kostümüne bakıyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar. Ben bu kostümleri beğenmedim ya. Bunlar çok kötü arkadaşlar. Böyle bir mistik mağaza olabileceğini düşünemedim yani. Arkadaşlar profil mi alsak? Profil alak ya. Belki ne bileyim kuşanırız ya. Az önce jeton aldık. Şimdi neyi yükseltebiliriz bakayım.
Çünkü
Arkadaşlar şimdi düşünüyorum. Groz'u yükseltebiliriz. Ama arkadaşlar ben ağaç kalkanı üst seviye yapmak istiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, görünüşü bayağı iyi oluyor. Burada hiçbir alta benzemiyor. Ama arkadaşlar burada bir şeylere benziyor gerçekten. Basalım diyorum arkadaşlar. Bastık gerçekten de. Çok hızlı bir şekilde bastık ki ben bile bu kadar hızlı basacağımı düşünmemiştim arkadaşlar. Bunu kuşanırız bu arada. İyi ya, bir şeyler yapmaya başladık artık ya. Neler aldık arkadaşlar? Buz aldık. Profil aldık. Bir tane profil daha aldık. Onun dışında arkadaşlar şuradan kutu aldık.
bir tane daha.
Buraya geldik. Buradan bir tane daha avatar aldık arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle beraber şimdi Evo kasasına basmak istiyorum ya. Çünkü arkadaşlar bilmiyorum, belki şansa bala bir şey çıkartabiliriz. Çıkartmazsak bile arkadaşlar buradaki Lucky de olacak. elli yaptığımızda yine alırız yani bir tane Evo. O zaman abicim bakmak bir şey yapalım arkadaşlar.
Basayım mı? Ben hiç basmadım.
Hop hop hop. Yok aga, Groza çıkmasın tekrar. Famas'a çıkmasın arkadaşlar. Ya o U M P ya pompalı. Gerçi ikisi de çıkmayacak arkadaşlar. Bilmiyorum neyin artistini yapıyoruz şu an yani. Her neyse arkadaşlar bismillah dedik beraber.
üç.
Beraber hoppala. Şey çıkmaz bu arada, hissetmiyorum ya. Normalde bir şey çıksa hissederim.
Neyse arkadaşlar bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle ifadeler gelmiş şurada. Bilmiyorum, dokuzluk basalım, bunları biliyorsunuzdur herhalde ya. Bu ne oğlum böyle? Aha! Oha! Oha ebesini. Oha! Lan! Lan! Lan vallahi aldık bir şey. Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar böyle bir şey yok hocam. Arkadaşlar kafayı yersiniz ya. dokuz elmas arkadaşlar, dokuz elmas. Arkadaşlar gerçekten çok beğendiğim bir ifadeydi bu arada. Oha oğlum, sadece dokuz elmasa bastık değil mi lan? Arkadaşlar işlerinden bir bu iyiydi arkadaşlar. Bir de şu iyi yani. En iyi iki tane ifadeden birisini aldık arkadaşlar. Çok müthiş bir şans bu arada arkadaşlar. Çok müthiş bir şans.
Evet, şimdi sen de bir
Arkadaşlar yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz elmas falan gitti. Ama arkadaşlar gerçekten değdi yani. Her şey böyle arkadaşlar. Bir daha olsa bir daha basarım arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Şöyle bir de kombin yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda kombin almadık ama ne bileyim böyle bir kombin yapasım geldi yani. Sorgulamayın arkadaşlar.
A few moments later.
Hayatın size ne getireceğini bilemezsiniz arkadaşlar. Yani ben şimdi gidip indirim mağazasına arkadaşlar yüz altmış yedi elmasa bir ifade alabilirdim. Ama arkadaşlar onun yerine dokuz elmasa çok daha güzel bir ifade alalım arkadaşlar. Diyecek bir şey yok arkadaşlar yani gerçekten. Bu arada like atın arkadaşlar. Böyle şanslı bir elmas harcama altında arkadaşlar bir like, bir abone, bir bildirim zilini açmak falan fistan. Biliyorsunuz bunlar yani arkadaşlar. Arkadaşlar ifadeyi aldık. Şöyle bunun yerine koyduk. Çok iyi oldu bu arada. Var ya müthiş bir şey ya. Arkadaşlar gerçekten aldık yani bu ifadeyi ya. Arkadaşlar eski peak geldi. Şu an arkadaşlar etkinliği var yani bilen vardır illaki. Baya eğlenceli bir mod arkadaşlar. Burada kardeşimle V S atacağız. Çok güzel bir mod olduğu için arkadaşlar, bir de eskileri hatırlattığı için çok nostalji dolu maçlar geçiyor arkadaşlar. Ben de bunu oynamayı arkadaşlar baya sevdim yani. Hatta sizinle beraber arkadaşlar bir el V S atalım ki siz de görün hocam. V S'mize geçmeden önce arkadaşlar kamerayı kapatıyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar parmaklarımı getirip götürürken ve dört parmak oynadığım için arkadaşlar kamerayı kapatıyorum yani parmaklarımla. Diğer oyunlarımızda kamerayı kapatmanız büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü sadece bu oyunda dört parmak oynuyorum zaten. Adios.
başlayayım mı?
Evet başlay film. Aga ne güzel ifade ya. Var ya bayıldım arkadaşlar ya. Lan lan bir dakika. Bir dur bir dakika oha. Lan dur bir dakika vurma lan. Arkadaşlar burada buzumuz çok güzel değil mi lan? Buzumu çok beğendim oğlum, bu ne?
Ben de
Çok güzel buz lan. Sen neredesin lan bot?
Çatıdayım.
<laughs> Ha gördüm seni. Kaçma güzel. Aç yüzünü. Nereye kaçıyorsun? Tara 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 gel lan buraya. Allah. Hop burada. Oo arkadaşlar çok güzel bir kafa, çok güzel bir kafa kardeşim.
Hayır ya.
Şu an ağlıyor Hamza, mendil ister misin? Mendil ister misin kardeşim?
Gel sana bir şey göstereceğim bu arada. Bir gelsene. Bana bak. Bak buraya.
Ne göstereceğim?
Gel bak.
Ben neredeyim?
Ne oldu arkadaşlar öyle ya?
Uhu.
Oo arkadaşlar bu ne böyle ya? Artık eskide kaldı yani bu evler falan arkadaşlar. Bu yüzden bunun bug'ı da falan olmuş yani arkadaşlar, duvarın içine falan geçebiliyoruz. Değişik ama arkadaşlar beğendim, güzel. Bakalım gel. Hocam biraz pusayım ya da bilmiyorum arkadaşlar, güzel geldi burası ya.
A few moments later.
Bilmiyorum arkadaşlar, şu an kafa gitmiyor, öylesine takılıyoruz yani sizle beraber.
üç yüz yirmi beş K beş yüz eder.
Çok fazla çok fazla odaklanmayın oyun arkadaşlar.
Ama hassasiyeti
Abi full tarıyoruz, hadi gel. Yok full taramadım. Aa kafa attı arkadaşlar. Evde misin gerçekten?
Evet.
Harbi?
Evet.
Lan çık. Çıksana lan.
Gel zaten beş yüz canım var. En fazla iki yüz canım var.
Evet tamam tamam dur. Arkadaşlar.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına?
Ya be. Tam da arkadaşlar arkalanmıştık, kafa atamadık. İyi mi yani? Eski Pikachu arkadaşlar özlenmiş ya. Böyle duvardan duvara atlıyoruz arkadaşlar.
Boşuna uğraşma evlat, eski günler geri gelmez.
Oo bir dakika ya. Alan burada. Alan burada. Tamam şimdi bir kitimizi basacağız. Oğlum ölmeyek lan. Bir dakika neredesin gel. Lan dur. <laughs> Arkadaşlar ben kiti basmadım bu arada ya. Ona rağmen kazandık. Aha lan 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 lan. Oha. Aga ne yapacağız?
Peçete getireyim mi?
Peçeteyi al kendine şey yapalım da benim şimdi sinirim bozma. Neredesin?
Orası meslek sırrı.
Oho arkadaşlar kapattık direkt kafaya. Çok iyiydi. Ne oldu meslek sırrına ya? Ne oldu? Ne oldu? Hocam yargı atacağım hocam. Bu arkadaşlar kardeşimle daha fazla video gelsin. Onu yorumlara yazın bu arada. Bir de arkadaşlar bir oyun önerecek misiniz lan? Dur vurma lan, ne olacak? Dur vurma lan, ne olacak lan? Lan yapma lan. Lan lan kıyma kıyma bana dur. Kıyma lan bana.
Tabii efendim.
Kaçamadım da anasını. Ne diyordum ya, dur bakayım dur. Kardeşimle daha fazla video gelsin mi? Ve arkadaşlar farklı oyunlara geçtiğimizi biliyorsunuz ama Free Fire'ı bırakmadık arkadaşlar. Bildiğiniz güzel farklı oyunlar varsa arkadaşlar, aklınızda böyle oynamamı istediğiniz varsa bunu arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Sakin gel aslan parçası. Oha güzel kafa yedin dur.
A few moments later.
Dur.
Duruyorum.
Harbi az daha dur. Lan az yiyorum, niye vuruyorsun?
Canım.
Aa lan lan. Çok fena vuruyor arkadaşlar.
Benim adım nedir?
Benim adım Kerim. Aa nereden geldi? Lan nereden geldi? Lan lan lan.
<laughs>
Başlatma mesleğine şimdi lan da git. Abi dur gel, ben seni bekleyeyim gel.
Oo.
Hop. Oo. Oo arkadaşlar çok fena kafayı.
Yani tam bir, tam bir.
Al sana bir. Aa lan şaka gibi. Canım bir mi?
Tam bir.
Arkadaşlar şaka gibi canı bir değil arkadaşlar, vuramadım, kafa attım arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl ölmedi arkadaşlar, çok tuhaf ya. Lan dur dur oğlum dur lan.
Orası mesela.
Al sana meslek sırrı o zaman kardeş. Taramanın gücü hocam bu. Her neyse gel. Hop. Hop. Sen kaçtın mı lan? Kaçmış arkadaşlar.
Çoktan yok oldum buradan. Bay bay.
Lan lan ite bak, oha çüş lan. Ne biçim tarıyor arkadaşlar, ne biçim tarıyor, yine zıplama geldi. Arkadaşlar bu zıplama gelince bu it kazanıyor ya.
Yeah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan kaçma, gel buraya. Arkadaşlar aldık ya. Zafer bizimdir. Bu arada arkadaşlar bir sayıyı alana almıştık arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Toplam ikimizin de dört kili var. Güzel maçtı. Like atalım şöyle. Çok güzel bir maç.
Ben like atmadım.
Kardeşim de yetenekli yani arkadaşlar. Oyuncu yani. Gamer yani arkadaşlar. Gay değil bu arada, bak yanlış anlamayın da. <laughs> Neyse arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu V S'miz, bu videomuz, bu elmas harcamamız da böyleydi arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Adios.